Şimdi güzel bir soru var. Karenin alanını istiyor. Alfa alfa diyelim. Şuraya da alfa deyin demiş. Şurada verilen bilgiye göre. Şurası 90. Şuraya da beta diyelim. Alfa artı beta 90 olsun. O zaman şurası ne oluyor? Beta oluyor. Alfa artı beta 90 olduğu için şurası da 90 oluyor. Sonra şurası da beta olur mesela. Şurası da 2 alfa falan olur. Şimdi açıortay var. Şuradan bir dikineriz. Şurası da alfa beta olur. O zaman 2 ise burası, burası da 2 olur. Tamam. Burasıyla burası eşit olacak. Şuraya A diyelim. Şuraya da A olsun. Şurası da A olur o zaman. A demeyelim ya. Çok mu karıştı? Bakalım bir X diyelim hadi. X diyelim hadi. 2x oldu bir karenin kenarı. Şurası 90. 90'dan 90 indik. Şurası 2 idi. Şurası x'i tamam. Karenin bir kenarı 2x demiştik. Şurası 2x oldu. Tamam. Şurada bir öklit yapalım. 2x çarpı 2 x'in karesine eşit. X buradan ne geliyor? 4 geliyor. 4 mü geliyor? Bir dakika. Bir şey yanlış mı yaptık? 2x geliyor dedik. 2x x dedim oraya. X dedim oraya. X dedik. 2x çarpı 2 x kare eşittir dedim. X'ler gider dedim. X eşittir 4 geldi. Tamam, doğru yaptım. Bizden 2x'i 8 bulmamız isteniyor. Tamam, 8 64 mu oldu karenin alanı? Aynen. Güzel.